Bir terörist uçakta aniden bir bomba gösterir ancak yanındaki adam sakinliğini korur. Sadece saatine kısa bir bakış atar, ardından yıldırım hızıyla teröristin boğazına sarılır ve onu havaya kaldırır. Kabin kapısını yırtarcasına açar ve teröristle birlikte boşluğa atlar. Taklalar atarak hızla yere doğru düşerler. Terörist korkudan dona kalır ve pes etmek ister. Tam o sırada altında dönen bir helikopterden siyah giyimli bir kişi atlar ve onlara doğru hızla yaklaşır. Teröristin üzerindeki bombanın patlaması an meselesidir ve zemin giderek yaklaşmaktadır. Siyah giyimli kişi son anda onlara ulaşır, bombayı ustalıkla etkisiz hale getirir ve uzağa fırlatır. Bomba havada patlar, ortaya çıkan muazzam basınç dalgası üçlünün düşüşünü daha da hızlandırır. İlk adam paraşütünü açar. Siyah giyimli kişi teröriste doğru süzülür, son saniyede onu yakalar ve paraşütünü açar. Hızla yaklaşan bir sürat teknesi ikisini güvenli bir şekilde yakalar. İlk adam da tekneye sağ salim iner. Terörist öfkeyle adama işaret eder ve onun çıldırmış olduğunu haykırır. Ancak adam yüzünü çeker ve altında güzel bir kadının yüzü ortaya çıkar. Terörist bu cesur kurtarma operasyonunun üç kadın tarafından gerçekleştirildiğini asla tahmin edemezdi.